Yeni evlere ihtiyacımız var.
Hı hı, hı hı.
Kiralama piyasasına her yıl yeni iki yüz iki yüz elli bin konutun girmesi gerekiyor. Kısa vadede bir çözümümüz maalesef yok, hemen yapılacak bir şey. Ama orta vadede işte kamu arazilerinin kiralık konut yapılmak üzere bedelsiz tahsisiyle ilgili politikalar geliştirilmeye çalışıyor. Bence de şey olumlu. Ee, e tabii yani bugün kamu arazilerinin bunun için planlanması vesairesi birkaç yıl mutlaka alacaktır.
Bu ne zaman hayata geçer? Yani iki bin yirmi dörtte görür müyüz hızlıca?
Sonra inşaata başlayıp bitirmek de birkaç yıl alırsa demek ki bir sonraki seçime ancak <laughs> görebiliriz gibi gözüküyor.
Tabii. Süreç. Hı hı.
Ee, o nedenle de yakın dönemde ve kolay bir çözümümüz yok. Ee, en kolay şeyimiz yani çözümlerimiz şey olabilir. Türkiye'deki demografiyi kontrol etmek. Ee, onun dışında da kısa vadede hızlı bir şekilde konut imal etmek.